Kimseye güvenme. Güvenmen gerekenlere de güvenmen gerektiği kadar güven.
Sana her şeyi anlatacağım. Kim olduğumu, ne yaptığımı, her şeyi. Ama en çok da seni ne kadar çok sevdiğimi.
Toparlanın. Polonya'ya gidiyoruz.
Tekrar görüşeceğiz.
Serdar'ın izini bulmuşlar.
Ben kimim hatırlamıyorum. Neredeydim hatırlamıyorum. Kime güveneceğimi bilmiyorum.
Sen Türk İstihbarat Servisi'nde çalışıyorsun. Adın Serdar.
Serdar bizden bir şey saklıyor. Büyük bir kalp kırıklığı.
Dünyadaki en güçlü dürtülerden biridir intikam. Benim görülecek hesaplarım var doktor. Kapanacak defterler, alınacak canlar.
Senden başka güvenebileceğim kimse yok. Neydi adın senin?
Zehra.
Teşkilat yeni sezon 26 Eylül Pazar günü TRT 1'de.